Merhaba. Asrın liderimiz ağzındaki baklayı olmasa bile aklındaki baklayı nihayet çıkardı. Yeni anayasa. <laughs> Macaristan'a gitmişti. Dönüşte uçakta yandaş gazetecilere konuştu. Türkiye artık darbeci zihniyetin yazdığı anayasayla yürüyemezdi. Sivil, demokratik, özgürlükçü bir anayasaya ihtiyaç vardı. Süper. C H P'ye de çağrıda bulundu. İktidarıyla muhalefetiyle el ele verelim. Sivil anayasayı bir an önce oluşturup milletimize takdim edelim. Hem yerli hem milli anayasa olsun dedi. <laughs> Kendim için istemiyorum dedi. Ülkemiz için istiyorum dedi. Yani kendisinin yeniden adaylığı için istemiyor yani. Aslına bakarsanız hukuk fakültesi mezunu olmaya filan gerek yok. Anayasa profesörü olmaya gerek de yok. Ortalama zekaya sahip herkes kendi kendine sorup kendisi yanıtlayabilir. Şimdi bakın lütfen. Halkı kin ve düşmanlığa açıkça tahrik etmek suçundan yargılanan, hapis yatan ve bu yüzden siyaset yasağı konulan kişi mevcut anayasaya göre milletvekili, başbakan, cumhurbaşkanı olabilme özgürlüğüne sahip mi? E sahip. Hatta aynı statüdeki kişi mevcut anayasaya göre rejimi değiştirip parlamenter sistemi lağvedip tek adam sistemine geçip tek adam olabilme özgürlüğünü kullanabiliyor mu? Kullanabiliyor. Anayasa Mahkemesi tarafından anayasaya aykırı olduğu tespit edilen ve bizzat Anayasa Mahkemesi tarafından laiklik karşıtı eylemlerin odağı ilan edilerek hazine yardımı kesilen siyasi partinin mevcut anayasaya göre seçimlere katılıp ülkeyi yönetebilme özgürlüğü var mı? E o da var. Kurucusu olduğu siyasi partiler anayasaya aykırı olduğu için Anayasa Mahkemesi tarafından dört defa kapatılan, kendisi de ömrü boyunca anayasaya karşı olan, bunu sürekli dile getiren kişi mevcut anayasayla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olabildi mi bu ülkede? E olabildi. Hatta aynı kişi takvimde başka gün kalmamış gibi tam o güne denk getirip Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş yıl dönümünde anayasada laiklik olmamalı diyebildi mi? E diyebildi.
Anayasa Mahkemesi tarafından anayasaya aykırı olduğu tespit edilen ve bölücülük suçlamasıyla, yani vatanı bölme suçlamasıyla bir defa değil, iki defa değil, üç defa değil, tam dört defa kapatılan siyasi partinin aynı kadrolarla, başka başka tabelalarla tekrar tekrar açılıp mevcut anayasaya göre hala Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girebilme özgürlüğü var mı kardeşim? E var. Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim diyerek yemin edip bilahare anayasadaki vatandaşlık tanımını değiştirelim diyen, Türk demeyelim diyen milletvekili mevcut anayasaya göre milletvekili kalmaya devam edebiliyor mu? Edebiliyor. Anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma dair namusu ve şerefi üzerine yemin edip hemen sonra anayasanın değiştirilemez maddeleri değiştirilebilir diyen milletvekilleri var mı? E var. Atatürk ilkeleri üzerine şeref ve namus yemini edip Atatürk ilkelerini anayasadan çıkarmak lazım diyen milletvekilleri var mı? Var. Bakın bu mevcut anayasaya göre. Tarikatçı milletvekili var mı? Var. Bölücü terör örgütü bağlantılı milletvekili var mı? Var. Kökten dinci terör örgütü bağlantılı milletvekili var mı? Var. Türkiye toprakları içinde özerk eyalet isteyen milletvekilleri var mı? Var. Türk bayrağı denilmesin, Türkiye bayrağı denilsin diyen milletvekili var mı? Var. Şeriat istiyoruz diyen milletvekili var mı? Var. İmam nikahı resmi nikah olmalı diyen milletvekilleri var mı? Var. Bunların yanı sıra bakın, nitelikli dolandırıcılık, rüşvet, ihaleye fesat karıştırma, kaçakçılık gibi suçlardan yargılanması gerekenler mevcut anayasaya göre dokunulmaz olabiliyor mu? E olabiliyor. Bu ve benzeri suçlardan alenen suçlananlar, yargılanmayı filan boş verdik ya, kendi kendilerine, kendileri hakkında af yasası çıkarabiliyor mu? Çıkarabiliyor. Mevcut anayasa çerçevesinde ülkeyi yönetenler, Anayasa Mahkemesi kararını tanımıyorum diyebiliyor mu? Anayasa Mahkemesi'ne uymuyorum diyebiliyor mu? Anayasa Mahkemesi'ne saygı duymuyorum diyebiliyor mu? E diyebiliyor. Yani mevcut anayasa çerçevesinde ülkeyi yönetenlerin anayasayı filan takmayıp, yani ülkeyi kafasına göre canı nasıl istiyorsa öyle yönetebilme özgürlüğü var mı kardeşim? Var.
E yahu bir anayasa daha nasıl özgürlükçü olabilir ki ya? <laughs> Daha nasıl özgür olabilir diyor. Peki nedir bu anayasa meselesi derseniz bakın şudur. Bir buçuk yıldır özellikle burada YouTube adresimi takip edenler bilir, ısrarla anlatıyorum. Anayasanın yüz birinci maddesi var. Anayasanın yüz birinci maddesinde yüzde elli artı bir kişi ibaresi var. Yani Cumhurbaşkanı seçilebilmek için toplumun yarısından bir fazlasının oyunu almak gerekiyor. Anayasa gerekiyor. Özgürlükçü, sivil, demokratik, yerli ve milli anayasa yapalım diyerek süsledikleri cümleler işte sadece bu maddeden, Anayasa yüz birden ibaret. Çünkü asrın liderimiz artık ne yaparsa yapsın, toplumun yüzde ellisinden oy alamayacağını, toplumun yarısının desteğini alamayacağını biliyor. Biliyor yani. Öcalan ve bu açılım pazarlığıyla DEM Parti'nin desteğini alıp bu maddeyi, yani Anayasa yüz biri değiştirip ilk turda o en çok oy alan aday Cumhurbaşkanı seçilir haline getirmek. İlk turda en çok oy alan kazanır haline getirmek. Özgürlükçü anayasayı kendim için değil ülkemiz için istiyorum filan diyor ama bakın iddia ediyorum. Yerli ve milli dedikleri bu anayasa değişikliği aslında sadece bir madde, bir madde, yüz birinci madde. yüz birinci madde değişsin, anayasanın geri kalanında kelimesine bile dokunmaz, iddia ediyorum. Yerli ve milli anayasa yapalım dedikleri bu. Değiştirebilirse değiştirecek. Olmadı herkesin ağzına bir parmak bal sürüp referandumla çözecek. Bu. Peki anayasada sorun var mı ya da bir ihtiyaç var mı dersiniz. Bakın, bakın. Anayasanın habire ne konuşuluyor yani ilk dört maddesi değil mi? Anayasanın habire ilk dört maddesi tartışılır. Ama aslında bana sorarsanız anayasanın en önemli maddesi başlangıç bölümünde. Evet, başlangıç bölümünde. Anayasanın bir başlangıç bölümü var. Ruhunu anlatır anayasa. Orada der ki, her vatandaşın huzurlu bir hayat hakkı vardır. Böyle yazar. Yani anayasamızın özü itibariyle ruhu der ki, her vatandaşın huzurlu bir hayat hakkı vardır. Yani huzurla yaşamak hepimizin anayasal hakkıdır ya. E soruyorum şimdi ben burada. Türkiye'de huzuru yerinde olan bir kişi var mı ya?
Ya Bismillah daha başlangıç bölümündeki anayasanın ruhundaki huzurlu bir hayat hakkı maddesine bile uyulmuyorken, bunu bile sağlayamıyorken, ya daha neyin anayasası yapılacak bu ülkede? Anayasa dediğim, bakın tekrar söylüyorum, sadece bir maddeden ibaret. Huzurlu bir hayat hakkıdır. Her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının huzurlu bir hayat hakkı vardır ve anayasa altında, güvence altındadır güya. Buna bile uyulmadıktan sonra sen istersen iki yüz seksen bin maddeli beş yüz yetmiş bin sayfalık anayasa yaz, hikayedir. Hikayedir.